Ölüyor. Öldü.
An ally has been slain. Double kill. Kill.
Selamlar. Bugünkü videomuzda ormanda yorick oynayacağız ve bir kızla nasıl konuşmalısın, nasıl tanışabilirsin bunları anlatacağım. Arkadaşlar çok önemli şeyler anlatacağım, dikkatlice dinleyin. Aynı zamanda Yorick'le orman nasıl dönülür, en hızlı ejderi baronu nasıl alırsın göreceksin. Geldin küçüğün birine vurmaya başla. Q'muzu atmadık, bekletiyoruz. Şuna vurmaya başladım. Sonra buna vurdum. Q'nu attın. Gel diğerine vur. Küçüğün ölmemesi lazım. Arkadaşlar büyük kurdu normal öldürseniz de direkt mezar sayıyor zaten. Geldik. Bunu isterseniz birazcık tanklayın. Yolladım bunları. Onlar orada takılsın, tek başına keserler zaten. Tabi ben buraya geldim falan diyeceksin. Arkadaşlar burada farklı bir dünyadayız. Hortlaklarımız buraya gelemiyor. Bak gördünüz mü, hala savaşıyorlar orada. Bakın Gromp'u kesti. Böyle bir elimizi atalım. Harika bir teknoloji ama değil mi? Onlar kesmeye devam etsin, aşağı doğru gidelim. Bak bir oraya zıplıyor, bir oraya zıplıyor. Geri dönme eşya dizilimini sağ tarafta görebilirsiniz. Red buff'ı da aldık. Benim anlamadığım Zyra ne ara 4 level oldu? Kardeşim bir güzel öldün. İlk yengemiz başarılı değil mi? Bir şey değil mi? Zyra harbiden çok hızlı orman dönmüş. Sen Tiamat çekelim, ilerleyelim. Bir yandan da asıl konumuza geçeceğiz. Kızlarla nasıl tanışırsınız, nasıl olmalısınız, nasıl davranmalısınız? TAOWB ile öğreniyoruz. Yani Nafiri 0-3 olmayı nasıl başarabildin kardeşim? Geleceğiz şimdi, çok kolay bir şekilde kurtçuklarımızı alacağız. Otomatik saldırı Q. Neyini şöyle atıyorsun. Gördüm, hortlağa dönüştüler. Ben neden hortlaklarımı düzgün kullanamıyorum arkadaşlar, anlamadım. Gayet güzel, tapa gitmeyi deneyelim. Taş attık, kolumuz mu yoruldu? Flash'ını aldım. Onlar da ejderi aldı. Hızlıdan gel iki tane AD şan çek, ilerlemeye başla. Şimdi arkadaşlar bir kızla beraber olmak istiyorsanız önemli olan şey şu. Önce kendini sevmen gerek. Bir numara bu. Kendini sevmeyen başkasını da sevmez. Böyle bir söz vardır. Bu söz gerçek. Nafiriciğimiz yine satmaya devam. Oha, adam geldi hanımı öldürdü lan. Ne ve Nafirimiz bir kez daha ölüyor. Bu kadar kötüsü ilk defa denk geldi. Şimdi kendini sevdiğinden bir numara yaptın. İki numara bakımlı olmak. Ama gerçekten bakımlı olmak yani. Hani düzgün bir sakal tıraşı. Sabah uyandığında yüzünü yıkayıp cildini temizlemek. Diyeceksin abi o ne ya, GG hareketler. Alakası yok kardeşim. Normal insan böyle olunuyor yani. Şunu yapın ya, zor değil bak. Tıraş makinesi alın. Saçları sakalları düzeltmeyi öğrenin abi. Bak ben bunu her gün yaparım. Güzel bir diş fırçanız olsun. Diş macununuz olsun. Sabah akşam, sabah öğle akşam dişinizi fırçalayın. Ben sabah akşam yapıyorum bu arada. Uyandım bir de yatarken. Diş sağlığı çok önemlidir. Kızlar ağzı kokan birisini sevmez yani. Kimse sevmez zaten de. Şimdi cildine baktın, saçına sakalına baktın. Sırada ne var tavucum diyeceksin. Konuşamıyorum ki.
Yani hızlı base'imizi atalım. 79 milyon 68 milyon öndeyiz. Kurtçukları almayı deneyelim. Arkadaşlar bu arada doğaçlama yapıyorum, o yüzden benim de aklıma gelmiyor. Geldikçe söylemeye çalışıyorum. Şimdiden videoya like'ınızı atmayı unutmayın. Bu sayede önerilecek, ana sayfaya düşecek hextech sandıklarının geri gelmesini istiyorsan like'ını bas.
This never ends.
Güzel.
It is necessary.
Şöyle geldik buraya. Bak bunlar da hortlağa dönüşecek. Gördünüz mü? Hanımınızın gücü.
Killing spree.
The ruins of these isles rise to smite us. Flesh that will soon
Vay be, 6 kurtçuk mu aldık? Harikayız. Hemen ejdere gideceğiz. Yorick Jungle'ın bu gücünü kullanın arkadaşlar bakın. Hanım ve çocuklar varken ejderi, kurtçukları, vadiyi çok basit alıyor. Baron da çok basit alıyor. Size öğretmeye çalıştığım şey bu aslında. Gördünüz mü? Damage yemeden ejder alıyoruz. Çok kırık. Görevimiz bitti.
The dead have not forgotten.
Hanım öldürmezse iyidir ya.
An enemy has been slain.
Ha, öldü güzel. Asistimizi aldık.
An ally has been slain. Turret plating will soon fall.
Burada kesin ölürdük ha. Kaç hanım kaç.
Ally has been slain. And
Jinx de öldü arkadaşlar, oradan da asist geldi. Söylediklerim şu an not defterini açıp not alıyorsun değil mi? Bak yapman lazım kızları tavlamak istiyorsan. Sonraki olayımıza geliyoruz. Bu da gerçekten önemlidir. Bir işinin gücünün olması lazım. Yani bir yerden kendini geçindiriyor olabilmen lazım. Ailene bağımlı olmaman gerekiyor. Aslında bunu genç kesime değil de daha çok böyle biraz daha üniversiteden sonraki kesime anlatmaya çalışıyorum bu olayı. Genç kesimlerde ilk maddeleri dinleyip onlar üzerinden ilerleyebilir. Para kısmında artık ailenden alırsın yani, ne yapalım. 6-3 bir Irelia var oyunda. Ben adamla kapışmam şu an. Eşyam yok. Buradan bunu çektik. Gel kardeşim bunu çek. Buradan bunu al. İlerle. Bakın vadi çıkıyor 44 saniye sonra gideceğiz, onu da alacağız. Şimdi neden kendi ayaklarının üzerinde durman lazım? Kadınlar güçlü erkekleri seviyor. En azından kendine bakabiliyor olman lazım. Bu söylediklerimin hepsini yapabiliyorsan şu an güzel ilerliyorsun. Gidelim vadimizi alalım. Onda midi açarız. Şuraya ping atalım. Birazcık da counter jungle değil mi? Bunları keselim arkada. Aa, kuleyi verdiğimiz için görev gitmiş.
Küçük yaratıklarımız vadiyi kesti. 4000 cana indirdi. Poppy de şimdi onu kesiyor. Çarpımızı atalım. 5-9 mid lane. 2-3 bot lane'imiz var. Bence hızlı bir base'imizi atalım. Oradan da ejderi oynayalım. Tahsilleri bitirdim. Bir tane yetenek hızlı ilerliyorum. 150 CS'imiz var. Mükemmel bir CS.
It's you they see.
Güzel. Sen de öleceksin.
Has been slain.
<laughs> Çok komik öldü bu arada. Bu oyun rakip takım bizi fazlasıyla zorluyor ya. Bu Yorick'in güçsüzlüğü değil aslında arkadaşlar. Mid lane'imiz sürekli koşup koşup öldü. Bot lane'imiz de ölüyor falan. Kendi ayaklarının üzerinde durma maddesine girmiştik. Burada ne durumdasın bilmiyorum. Durabiliyorsan harikasın. Bakın herkes sanıyor ki tip falan önemli. Tamam tip de önemli de arkadaşlar. Bir yerde olay statüye de dönüyor.
I will not
Your team has destroyed a turret. An enemy has been slain.
Yaratıklarımız zıpladı, Zyra'yı mahvediyor.
Rampage.
Aa, Atakan çıkıyor, gidip Atakan. Aa kestim lan Zyra'yı, oha. <laughs> Ne alaka oğlum, Zyra'yı nasıl kestik? Bunları buraya yolladık. Takılsınlar orada. Gelelim Atakan'ı alalım. Çok kolay alıyoruz lan.
watch them
An ally has been slain.
Güzel, öldüremedik ama bariyerini aldım. Hadi artık ayakkabımızı da çekelim değil mi?
and turn you to dirt you return.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Vallahi Mazhar bizi öldürür daha.
Shut down.
Güzel. Çocuklar gelin babanızla gidin. Yorick Jungle'ı beğendiniz mi? Zaten bir tane daha maç atacağım için arkadaşlar rahat rahat anlatıyorum size. Ne yapmanız gerekiyor, ne yapmamanız gerekiyor. Tanışma yöntemlerini de öğreteceğim size. Kulenin zaten yarı canını ben almıştım. Bölüşelim kardeşim.
Your team has
Çok saçma öldüler ya. Çocuklarımız da yok. Burada ejderi nasıl alacağız? Gayet güzel. Bir base daha atalım. Serilla'mız bitsin. Bunu neden alıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Rakibi sürekli yavaşlatıp çocuklarımızı da öldürtmek için. Buradan bunu aldım. Bir tane hareket ayakkabısı alacağım, ilerleyeceğim. Ha, baron çıkıyor, barona gidelim hadi. Size dakika 25'te baron almayı göstereyim. Şu ana kadar söyledim. Her şeyi not aldınız değil mi? Baron almak istiyorsak çocuk lazım arkadaşlar.
Take shape.
Sen win alma ya Pantheon. İrelia geldiğine bot lane ittiriyor.
An enemy has been slain.
Tabii ki onu tutacak kişi biziz.
My curses are
Shut down. An ally has been. An enemy has been.
Oradan da asist geldi, güzel. Bence en iyisi ben bir barona gideyim.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
She comes.
Baronun ölme hızına bakın. <laughs> Dakika 26'da baronu indirdik. Bence buradan birisi ışınlanır. Ha, Jinx geliyor.
They reach.
<laughs> Sağ olasın.
The damned resist their fate, die to rise again.
Ölmedi mi lan?
They rise.
Aa, öldü. Oha.
They fall.
Arkadaşlar burada önemli olan hanımı öldürtmemek. Geri çıkalım. Gidelim son ejderimizi alalım ya. Buradan seni, buradan seni. Şimdi ejderi alınca oradan da yavaşlatacağız rakipleri. Hiçbir türlü bizim çocuklardan kaçamayacaklar. En önemli noktalardan birisine geliyorum. Genel kültür olayı çok önemli. Ya açın bir dizi izleyin, film izleyin, kitap okuyun, anime izleyin. Kendinizi geliştirin bu konuda.
Be so
Bunu neden söylüyorum? Birisiyle buluştuğunda konuşurken konu açman lazım yani. Bazen karşındaki de utangaç birisi olabilir. Konu açmayabilir.
Ally has been slain.
Tamam, sen öldün ya. Gel hanım ve bir çocuk. Yorick Jungle'ın gücünü herkese gösteriyoruz. Base'imizi attık. Buradan bunu alacağım. Ekstradan lethality veriyor çünkü. Buradan bunu aldım. Bir tarayıcı ilerliyorum. 10-14 mid lane'imiz var. 14 defa ölmüş eleman. Bot lane'imiz 8-10 oynuyor. Böyle bir takımdayız. Genel kültürün de yüksekse abi benim ağzım laf yapıyor diyorsan zaten bu önemli bir özelliktir. Kardeşim. Kullan. Bak vurmuyorum bile. Çocuklar öldürüyor.
rise to smite.
Your turret has been destroyed.
It fouls upon
Kardeşim sen de öldün.
Legendary.
Ama kulenin bir canı varmış lan.
Enemy rampage.
Enemy Rampage.
Your team has destroyed a turret.
mortar.
Zyra şu an bize doğru geliyor.
It claims
Abo.
Shut down.
İlk ölümümüzü böylelikle yaşamış olduk. Acaba diyorum şunu mu alsak? Çok tercih edilen bir eşya. Hadi alalım. Hadi bakalım arkadaşlar, sizlerle birlikte deneyeceğiz. Baron çıkıyor, barona ilerleyelim.
the horrors of the isle, a curse upon the
Enemy rampage.
Evet, bir kişi daha vefat.
I cling to thy word. Even
An ally has been slain.
Burada ward varsa oyunu kaybettik.
the first and last of my order. It's you they seek.
You have slain an enemy.
Yapacak bir şey yok bu arada. Oha, ikisinin de eşyaları aynı. Ve sırf ayakkabı geliştirmesi aldıkları için inanılmaz güçlüler şu anda. Canlar, genel kültürü de koyduysak şu an çoğu şeyi oturttum olarak düşünüyorum. Sonraki adımlarımıza geçelim artık, tanışma adımlarına geçelim. Tanışmayı şöyle yapıyorsunuz bakın. Bu gerçekten inanılmaz önemli bir şeydir. Lütfen kulağınızı açın, dinleyin.
Watch them squirm. Destroy I
Oğlum orası lose ya.
hollow
An ally has been slain. An enemy is unstoppable. An ally has been slain. Double kill.
and turn
Kill. Quadra kill.
Lütfen.
Shut down.
flesh upon
Shut down.
Arkadaşlar harika oynadık ama devamını getiremedik. Adam tek başına kademe alıyor.
Shut down. An enemy has been slain.
Too far to stay.
An ally has been slain. Enemy double kill.
Geldim beyler. Kadim varken yargılayacağız adamları var ya.
15-3-4 334 CS olduk. Ölüyor. Öldü. O da ölüyor. <laughs> Hepsi öldü. Quadra. <laughs> Harikayız lan. Yorick Jungle diyoruz size. Oyunun da bir güzel sonuna geliyoruz. İkinci maçımızda buluşma taktikleri devam edecek. Hatta sonraki videoda mı anlatsam ya? İkinci maç daha yapalım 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 tamam. Ama like'ını bas lütfen. Çok güzel bir maçtı. Abone ol. Hype puanını at. Maçımızın sonuna geldik. Hadi gel hasar tablosuna bakalım neler yapmışız görelim. Yorick ile start kazandık. 19-3-4. 22.300 altın oyundaki en yüksek altın bir güzel bizde. 11-18, 12-16. Poppy'miz güzel oynadı. Eline sağlık Poppy. Hasar tablosuna geldiğimizde 52.500'de. Koskocaman bir yükseleni bir güzel diktik. Hazırsan değerli dostum ikinci maça geçiyoruz. İkinci maçtayız. Arkadaşlar hızlıdan ikinci maça geçiş yaptık. Nerede kaldık hatırlamıyorum ama doğaçlama yine devam edeceğim. Karşımızda Sylas. Yine bu orman yaratığını aldık. Şöyle bir ilerleyelim. <laughs> Bizim eleman Yasuo alacaktı. Son pick'teydim. Yasuo'yu banladım. 0-10 olmasın diye. Sonrasında Malphite gösterdim. Malphite'ım aldığını sandı. Tapta Malphite oynatıyorum şu an. <laughs> Akıl oyunda bak Malphite aldığını sana Yasuo banladım al diyor. <laughs> Çok eğlendim lan. Veigar akıl oyunumuzu çözdü. Manipüle edildin. <laughs> Arkadaşlar şeyi söylemeyi unuttum bu arada. Spor yapın. Spor önemli bir şeydir. Abi ben yapamıyorum demeyin. Kendinize bakmanız lazım. Düzgün beslenin. Sporunuzu yapın. Obez olursanız kimse sizi sevmez. Evet, diğer noktalara gelelim. Öncelikle bir konumuz var. Özgüvenli olmak. Kendine güvenmek. Diyebilirsin abi ben utangaç biriyim. Hiç özgüvenli değilim. Kardeşim bir yerde artık kendine güvenmen lazım. Bu özgüven zaten şöyle geliyor. Çok basit bir şekilde anlatayım. Başta söylediğim şeyleri yapıyorsun ya. Kendine bakmaktır vesaire. Ondan sonra düzgün bir insan olduğun için zaten özgüvenin tavan yapıyor. Dur la bizim çocuklar kesme la. Birazcık daha hızlı orman dönmeyi öğrendim. Bir öldürme onu kardeşim, dur bana vur. Onlar bir savaşa dursun, biz aşağı doğru gidelim. Yine en önemli şeylerden birisine geldik. Kız tavlamayı öğreteceğim bu arada, dur. Nasıl sohbet edeceksin vesaire onlara geleceğiz. Sen de Q'ye verelim. En önemli şeylerden birisi arkadaşlar, kızlar dinlenilmeyi sever. Bunlar bir kese dursun, biz Sylas'ın ormanına doğru ilerleyelim. Sylas mavisini de almıyor.
From the ground they come,
Lulu'yu gördünüz mü? Bir anda move atmaya başladı. Bir de oynayalım.
but order bears the mist.
Güzel, sıkıntı yok.
An eternal rule.
Yat bakalım oluşum.
Flesh torn asunder.
Arkadaşlar şu karakterin gücünü görüyor musunuz ya? Dinlemeyi bilmek neden önemli biliyor musunuz? Çoğu insan şu an dinlemiyor birbirini. Karşındakini zaten dinlersen düzgün bir şekilde böyle dikkatlice gözünün içine bakman lazım bu arada. Göz teması çok önemli. Flash'ını aldık, güzel. Top lane'e bir ziyaret daha yaparız. Burayı alıp base atıp sonrasında kurtçuklara gideceğim. Geçen maç yaptığımız build'in birebir aynısını yapacağız. Bu sefer Tiamat'ı daha sonradan alacağım. Totem aldım, ilerliyorum. Görüş toteminizi her zaman atıyorsunuz. Bu maç içinde anlatamazsam arkadaşlar videonun part 2'sini falan yaparız, haberiniz olsun. Yani ben öğrenemedim tao falan demezsiniz. Bu zaten bir anda öğrenilecek bir şey de değil. Totemimizi attık, keselim.
Killing spree.
Sylas zaten bot lane'de. Orada onlar onu kesiyor. Biz de geldik bunu kesiyoruz. Sen de yemek yiyorsun, afiyet olsun, gördüm. Kaçamazsın gözümden. Buradan Jayce geçecek.
Resist their fate.
Bir güzel öldü. Bak Sylas'ın ormanına döndük, boş boş geziyor. Nazik olmaktan bahsettim mi bu arada arkadaşlar? Yine bir kişiyle ilişkiye girdiğinizde, ilişki içinde olmak istiyorsanız anlayışlı ve nazik olmak çok önemli. Normalde çok sinirlisindir falan ama o kişiye karşı sinirli olmaman gerekiyor. Olabildiğince anlayışlı olabilirsen, karşındakine de bunu belli edersen, o da aynı şekilde sana karşı anlayışlı ve nazik, kibar olursa bu ilişki bitmez yani, söyleyeyim size. Tecrübe konuşuyor. Yine bunun içinde ekleyebileceğim bir madde empati kurmak var. Empati önemli. Kendini her zaman karşındakinin yerine koy. Ona göre hareket et. Mele gank atalım hadi ya.
Tell me of the beyond, in case I never make it.
Yine flash'ını aldık.
I see.
Burada bir Kai'Sa gördüm.
Slain.
You
Enemy double kill.
Yours is an easy grave to dig.
Killing spree.
Çok güzel kestik değil mi? Ya ne zaman buraya gelsem ortaklarım ölmüş oluyor. O yüzden birazcık zor alıyoruz ama hanım sağ olsun yine fazla fazla vuruyor.
Small to cleanse this land. A profane circle.
Rampage.
Find a voice in the cacophony of wheels.
Öldürün onu.
Enemy has been slain.
Ya bu karakter manyak ya. Harbiden manyak yani. Bunu bir jungle'da oynayıp deneseniz de. Ama elinizin alışması lazım, söyleyeyim. Bir anda yapamazsınız öyle. Birazcık daha ilerleyeceğiz.
O da öldü. Tam Veigar'ın şeyini dojlamaya çalışıyorum. Bir önemli uyarı. Fiziksel temasa dikkat edin arkadaşlar. Yani ilk defa buluşuyorsanız falan, işte elini tutmak istiyorsan elini tutabilir miyim diye sor. Sarılmak istiyorsan sarılabilir miyim diye sor.
I do not know.
Jayce'imiz öldü. 105 CS'imiz var, dakika 12. Yine en önemli şeylerden birisi doğal olmak. Nasılsan öyle kal kardeşim. Kimse için kendini değiştirmeye uğraşma. Bizim de base atma zamanımız gelmiş, konuşa konuşa base'imize tıkladık. İyi ki Yasuo oynamıyorsun kardeşim, bak sayemde Malphite oynuyorsun. Buradan seni aldım. Bota doğru ilerleyelim bir. Günümüz dive yiyor. Birazcık daha sizin ilginizi çekecek yerlere gelim ya ben. Tanışma olayı. Arkadaşlar tanışma şöyle olur. Sosyal bir ortamda oluyor genelde. Yani internetten tanıştığın insanla yine birlikte olursun, bir şeyler yaparsın, hatta evlenirsin bile ama ben genelde tercih etmiyorum. Dışarıda tanışmak daha güzel oluyor. Kendim nasıl tanıştığımı söyleyeyim. Sosyal bir ortamda oluyorum diyelim. Kahve içmeye gittim. Birinci gün böyle bakıştık diyelim. Yine örneklendirme yapıyorum öylesine. İkinci gün birazcık daha samimiyetin dozunu arttırıyorsun. Tabii karşındakinin hareketlerine göre. Gerçekten hoşuna gittiyse selam verebilirsin.
Take shape.
Shut down. Dominating.
Ha, Jayce ölüyordu. Bari kuleye ölseydim ya. Jayce'e öldüm gittim. <laughs> Şey yazdım elime, gold ver diye. 0'a 4 oynadığı için gold vermiyordu. Ya ben bir tanışmamı örneklendireyim size. Böyle daha iyi anlayacaksınız. En son kız arkadaşımla nasıl tanıştım mesela. Aynı ortamdaydık böyle. Ben çalışıyorum falan. Yine kahve içiyorum edit yaparken. Gelin hortlaklar.
You have slain an enemy.
Öldü. Sylas'ın hanım bizim hanımdan daha güçlü. Bu oyun ayakkabıyı da çekelim mi? Büyü nüfuzlu ayakkabısı alacağım hanım için. Daha fazla hasar atsın. Buradan vadi ilerleyelim. Önce orman kamplarımızı da alacağız yine. Ben oturuyorum böyle kocaman bir masada. Arkadaşım falan filan var. Arkadaşım bir ara telefonla konuşmaya gitti. Sonrasında ta kafenin karşı tarafında bir kız oturuyor. Önceden de dikkatimi çekmişti. Bir bana doğru baktı, ben de ona doğru baktım. Sonra bir gülümsedim. Ama samimi bir gülümsemeydi bu. Gülümsemek gerçekten kilit nokta. Birisine gülümserseniz sizi terslemez. Aksine o da size gülümser. Tek yedik. Yalnız ben bunları size ödeteceğim. Oo, asistimi aldım, güzel. Benlik sıkıntı yok, görev alıyorum habire. Neyse bir baktım gülümsedim böyle. O da bana bakıp gülümsedi. Sonra önüme döndüm. Ama abartmadım bak durumu, abartmadım. Abartmamanız lazım çünkü. Uzun uzun da bakmayın böyle gözünün içine içine. Yani sen ona baktın diyelim, o da sana bakıyor. Gülümsedin. Bunlar bir iki saniye içinde oluyor. Sonra geri kafana eğdin. Sonra aradan birazcık zaman geçti. Aynı şeyi tekrarladım böyle. Bir baktım, o da bana baktı, gülümsedi. İki oldu. Kai'Sa'cım öldün. Hadi vadiyi de koyalım, ilerlesin oradan ya.
I do not live in the hope. I work to return it.
Adam Yuumi'yi indirtti, gördünüz mü? Zekice bir hamle.
I shall perform your rite.
Team has destroyed a turret.
Üçüncü defa olduğunda arkadaşlar, arkadaşım telefonda konuşmayı bitirdi, yanıma geldi. Dedim ki kanka bana çabuk kağıt kalem ver. Sonra ne yazdım biliyor musunuz? Çok güzel gülümsüyorsun. Konuşmak istersen Instagram'ım taowb yazdım.
Team has destroyed an inhibitor.
Gerçekten sadece bu kadar yazdım ve kağıdı kapattım.
What I did.
Orada o sigara içmeye çıkıyordu. Anlatacağım. Öldüler. Abartmayalım ya. Atakan'a gidelim hadi.
Shut down. Killing spree. Double kill.
Dojladım mı lan?
Another words often give me.
Kill.
Öyle bir evimizi atalım. Neyse sigara içmeye çıktı işte. Ben de kağıdı bıraktım. Sonra dedim ki arkadaşım hadi gidelim. Bakın yanına gitmedim. Kanka çıkalım hadi gidelim yaptım.
An enemy has been slain.
Dışarıya bir pub'a gidecektik zaten o arada. Sonra biz giderken o zaten bıraktığımı görmüş notu şöyle yaptı bana. Ben de sen misin bunu yapan dedim. Gittim yanına özgüvenli bir şekilde.
Has been
Hızlı hızlı falan. Selam ben Barış dedim. O da ismini söyledi. Ondan sonra muhabbetimiz doğal bir şekilde başladı işte. Ne yapıyorsun? Burada yine dediğim gibi doğal olmak önemli. Hata yapmaktan çekinme yani. Ya beni şöyle anlar mı? Beni böyle anlar mı? Hata yapabilirsin. Sıkıntı olmaz. Ama doğal ol.
So many.
Ya zaten bir işin gücün varsa, bir uğraşın varsa, bir hobin varsa karşındaki diyor ki ya bunun da işi gücü var, bir uğraşı var. Ben bununla birlikte olayım. Kızların sevmediği insan tipi şu. İşi gücü olmayan, kendi kendine bakamayan, özetle boş insanı sevmiyorlar. Boş insanı kim sever ki, değil mi? Kız arkadaşımla tanışırken mesela işte ben dedim YouTube'la uğraşıyorum. Şu kadar şu kadar takipçim var. İleride şöyle planlarım var vesaire. Bunları anlatınca tabii benim gerçekten geleceğe önem veren biri olduğumu anladı. Boş hayaller kurmadığımı, hani hayallerimin de bir altyapısı var. Onları da söylüyorum arada. Böyle olunca da güzel bir ilişkimiz oldu. Sonra uzak mesafe falan derken bir ayrıldık. Orası ayrı bir mevzu tabii. Benim mantığıma yatmadı. Burada da neyi öğrenmiş olduk arkadaşlar? Bakımlı olacaksın. İşin gücün olacak, hobilerin olacak. Boş adam olmayacaksın.
Team has destroyed.
Kendi kendine yetebileceksin. Bunlar olunca zaten özgüven yükleniyor ve sonrasında çok rahat bir kızla tanışabiliyorsun.
Killing spree.
Oyunumuzun da sonuna geldik. Eklemek istediğim şeyler vardı tabii ki ama bunu daha sonradan yapacağım. Çok istek gelirse bakalım. Böyle bir 8000 like'ı geçerseniz devamını getireceğim. Hasar tablosundayız. Yine yorick ile start kazandık. 12-3-4. 12.900 altın oyundaki en yüksek altın bir güzel bizde. Çok hasar atmadık bence çünkü sürekli orman döndüm 15.200. Arkadaşlar ben ufaktan kaçacağım. Bu rehberin ikincisi gelmesi gerekiyor bence. Tam anlatamadım zaten. Kendinize mükemmel bakıyorsunuz, abone oluyorsunuz. Yemek yiyenlere afiyet oluyor. Süper teşekkürler ve üye olursanız da beni maddi olarak desteklersiniz. 2 milyon lira borcum var, ödeyebilirim. Seviliyorsun. Kendine değer ver. Dediklerimi yap. Tao kaçar, hoşçakalın. Bye bye.